Alallahi vucuhuhum mesvedde. Eleyse fi cehenneme mesven lil mütekebbirin.
Kim okuma açtı? Neresi? Çok güzel.
Ve nunecillâhullezîne ettegav bimefâzetihim lâ yemessuhumus-sû'u ve lâ hum yahzenûn.
Ne iş yapıyor seninki? Ulan mı? Ulan çocukları başarılı. Seninki?
Allahu hâliku külli şey ve huve alâ külli şeyin vekîl.
Ne diyeyim? Hı?
Lehu meqâlidus semâvâti vel ard.
O.
Vellezîne keferû biâyâtillâhi ulâike humul hâsirûn.
Hı?
Sadakallâhul azîm.
Teşekkür ederiz, tebrik ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Esra Güneyli.
Yemin ediyorum cüzveri gibi okuyor. Ezber gibi okuyor.
Esra Güneyli, Aşık Paşa Veysel Satı Kız Kuran Kursu. Evet, üçüncü de çekeceksiniz Müzeyyen Sırma. Evet.
Müzeyyen Sırma. Herkes gelince çeksen. He? Şu dışarıda Hı.
Aşık Paşa Veysel Satı Kız Kuran Kursu. Esra Güneyli.
Bundan sonra
Hazır olduğunuzda buyurun.
Bir daha biz kadar toplanacağız ya. Sana ona göre çeksen çok da güzel olur. Aslında sen şeyi de çeksen bizim ödül ödül verirlerken iyi olur da. Hacı bunu da çekelim de. Şunu çek de gel de başlamadan şarj takalım ya. İki bir şarjı.
Dışarıda kimse var mı? Kaldı mı kimse? Evet, yeniden hoş geldiniz. Şimdi yarışma öncesinde de ifade etmiştim. Üç kategoride yarışma yapılacak diye yirmi yaş altı erkekler, yirmi yaş altı kadınlar, yirmi yaş üstü kadınlar diye.
Sadece birinciyi ilan etmemiz isteniyor yazıda. Diğerlerinin tamamı ikinci olmuş oluyorlar bu ifadeyle. Daha sonra e, il için çağrılacaklar mı çağrılmayacaklar mı onu bilemiyoruz yarışmalara. O sonraki bir safha. Dolayısıyla sadece bugün şu an biz birincileri ilan edeceğiz. Diğerlerini ilan etmeyeceğiz. Diğerlerinin tamamı ikinci olarak kabul edilecek. Evet, öğrenciler de gelsinler. Ben komisyon üyelerimi, üyelerimizi yeniden bir daha tanıtmak istiyorum sizlere. Arkadaşlarımız da salona gelinceye kadar. Muteber Gülsefa Uygur hanımefendi bizim ilçe vaizimiz biliyorsunuz. Kendisi hafızdır. Zehra Demir Katkat hocam, Kuran kursu öğreticimiz Çivizade'ydi değil mi hocam? Sokullu. Hafız kendisi. Efendim Cuma Öztürk hocam İsmail Ağa'da hafız. Bu noktada yıllarını vermiş olan e, hocalarımız. Hafız Osman Şahin, onu tanımıyorsunuz belki, işte bu Fatih Camii'nde imamlık yapıyor. Efendim, yani bunu şunun için söylüyorum. Jüri bu işi bilen, nereden oluşmuş, her zaman olduğu gibi. Peki efendim, yirmi yaş altı erkekler. Birinci kimdir sizce? Bir daha sorayım. Mücahit. Evet, Mücahit. Hadi alkışlayın Mücahit'i. Burada mı Mücahit? Gel. Bundan Mücahit falan olmaz ya işte, neyse. <laughs> Tebrik ederim. Evet, Mücahit. Ee, jürinin toplam puanları doksan yedi puanla birinci seçtiler Mücahit'i. Bir iki yerde herhalde hata yapmış ama Mücahit neredesin? Bak işte böyle büyük olunca kayboluyor. Ee, beslenmesi lazım. Jüri öyle söyledi. Anlaşıldı mı? Ya nefeste biraz sıkıntı var. O vücut iri olunca tabii nefes çok gür çıkıyor. Tebrik ediyorum. yirmi yaş altı kadınlar. Kimdir? yirmi yaş altı kadınlar. Merve Uslu.
yirmi yaş altı kızlar. Bir daha alkışlayın. Evet, Meryem Uslu Tuğba Kız Kuran Kursu. Kendisi doksan puanla birinci oldu. yirmi yaş üstü kadınlar. Hanne Doymaz. Evet, Hanne de Tuğba Kız Kuran Kursu. Bu her üç kardeşimizi de komisyon adına biz tebrik ediyoruz. Kendilerinin bundan sonraki çalışmalarında başarılı olmalarını temenni ediyoruz. Okutan öğreticilerimize de ayrıca teşekkürlerimizi, tebriklerimizi, takdirlerimizi sunuyoruz. Hakeza yöneticilerine de yine. Ve siz katılımcılara da teşekkür ediyoruz. Ödül vermiyoruz çünkü yazıda ödülü il verecek diye öyle bir şey vardı. Ne takdir edecekse bilmiyoruz. Dolayısıyla bizim ödülümüz bir daha alkış bu kardeşlerimize. Evet, tekrar başarılarınızın devamını diliyoruz, tebrik ediyoruz. Buyurun.